Merhaba arkadaşlar. Ee, hızlı bir şekilde ilerlemeye aynen devam etmek istiyorum. Bu derste e, MySQL ile bağlantı ve e, klasik insert, MySQL'in Hello World'unu yapacağız. Hızlı bir ders olacak kanımca. Ee, öncelikle şu ilk J S'mize aynen geri açalım. Ee, buralarda çeşitli şeyler yapacağız. Ee, öncelikle hatta ondan da önce şuradan, ups, pardon, Client penceremizi burada açalım ve şunu yazalım. N P M install MySQL. O kurarken biz de bunu e, en üstte belirleyelim. Şurada bir yerde yapalım. E, variable olarak tabii ki MySQL eşittir require ihtiyaç duyar MySQL'e. Şimdi e, MySQL'imizi ayarladık fakat önce bir bağlantı satırımızı, e, şey bağlantı ayarlarımızı sağlamamız lazım. Aynı anda bağlantı olsun. Var bağlantı eşittir MySQL nokta create connection ile e, bu arada bu burada olmayacak. Çok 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 özür diliyorum. Bir saniye. Tamam, aynen devam. Doğru, bir problem yok. Bir an hata sandım. Connection'ımızı açtık, kapattık. Noktalı virgülümüzü bıraktık. İçine gelip parantezlerimizi açtıktan sonra öncelikle host adımız ee, localhost. Şu anda lokalde çalışıyorum. A virgül ee, user istiyor tabii ki. User'ımız root. Password'umuz yok. Tabii bunlar benim ayarlarım. Sizinkiler farklı olabilir. Database adı da buraya birazdan yapacağım. Ne olsun? Node J S olsun. Bu şimdi belirli bir bağlantı açıyor. Tabii henüz bağlanmıyor. Önce bağlantı connect dersek şöyle yapalım. Ee, kapattım. Node ilk dersek hata, ups. MySQL create connect, aynen hata verdi gördüğünüz gibi. Ee, çünkü herhangi bir henüz veri tabanı yok. Veri tabanını şöyle yapalım. Sizlerde XAMPP olduğunu düşünüyorum. Ee, şunları açalım. P H P MyAdmin'e girip küçük bir veri tabanı hemen kuralım. İsmi node J S U T F sekiz e, General C I oluştur. E, iki tane kaç e, mesaj, üç tane olsun. Pardon, adı node J S, sütun sayısı üç. Bir tane I D'miz olsun. Auto increment, kendiliğinden artan. Ee, bir mesaj, bir de kullanıcı. Bunlar text olacak. Bir de kullanıcı. Oluşturdum. Geri geldim buraya. Buraya değil tabii ki. Şuraya. Şimdi bir daha bağlanıyorum.
Hata vermiyor. Güzel. Demek ki bağlanabiliyor. Problem yok. Geldik buraya geri. Şimdi bağlantıyı açtı fakat herhangi bir e, query döndürmüyoruz. Biz burada şimdi şunu yapalım. Her mesaj geldiğinde emit'in dışında bir de e, bu mesajı e, query haline getirip sisteme gömelim. Bağlantı nokta query diyorum. Buraya dikkat lütfen. Insert into mes e, bizim table adımız Node.js mi yapmışım onda? Buradaki tablo adı zaten MySQL query'nin e, bilenler biliyordur. Tablo adı set soru işareti. Burası önemli. Çok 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 özür diliyorum. Şu tırnak içinde olacak. Bu e, bir nevi şey placeholder, yani birazdan buraya bir şey gelecek demek. Hani string formatlardaki e, pointerlar mantığı düşünebilirsiniz. Virgül ne gelecek peki buraya? Şu gelecek. Var mesaj eşittir. Parantezlerimi açtım, kapadım. Mesajım, ilk mesajım e, mesajı gönderen kişi, yani pardon, ilk mesajın mesajın kendisi veri nokta mesaj e, ve aslında onu şöyle yapalım. Yanlış oldu. Şu mesaj şu olacak. Mesaj eşittir veri nokta mesaj. Aynen virgül e, kullanıcı eşittir veri nokta e, kullanıcıydı galiba, bu da kullanıcı. Şuradan bakalım. Aynen. Buraya mesajı gömüyoruz. Yani serialize ediyoruz aslında. E, o yönteme göre uyarlıyoruz diye küçük bir callback istiyor. Geri dönüş fonksiyon, e, herhangi bir hata var mı ve cevap nedir olayları ve parantezler. E, query'nin sonuna nokta virgülümüzü bırakıyoruz ve hatta şöyle de yapalım. Var e, query eşittir bağlantı query. Fonksiyon eğer cevap verebilirse console nokta log query her türlü, hatta query nokta S Q L döndürsün, ne yazdığımızı görebilelim şuraya. Şimdi kapadım, açtım. Hata vermiyor. Bakalım. Güzel. Ee, girelim. yüz altmış sekiz iki altı. İsmim Eşref. Güzel. Bu arada bu şu an göz altta kalsın. Eşref henüz bir şey yazmadı. Aa, Ömer olsun gene. Ömer sisteme girdi. Güzel. Ömer, e, merhaba Ömer yazdım. Merhaba Eşref, ne haber? Şimdi kontrol ediyorum. Göz ata geldim. Çok güzel. Kim? E, kul Aa, problem çıkmış. Mesajımız merhaba Ömer. Merhaba Eşref, ne haber? Kullanıcı sıfır. Kullanıcı neden sıfır? Biz bunu yapısında integer yapmışız çünkü. Burası küçük bir hata. Bu text olacak. Bir daha kaydediyoruz. Şunları silelim. Bir daha e, test bir ve de test iki. Geldim, göz atlıyorum. Çok iyi. Mesaj test bir, test iki, Eşref ve Ömer yazmış. Ee, sonraki derslerde ne yaparım bilmiyorum. Ee, bakarız. Aa, hatta küçük bir şey yapalım. Şey olsun. Sonraki derste update'i kullanalım. Kullanıcı şu anda aktif mi değil mi olayı. Ki o da şöyle olacak. Şu connection'ın aynısının disconnect olayı var. Neyse, onu diğer derse saklayalım. Ee, iyi çalışmalar arkadaşlar.